Hepinize merhaba. Bu Upwork ve Fiverr eğitimi için bilgilendirme videosu. Hepiniz mesaj atıyorsunuz, nasıl yapacağız, eğitimde neler var falan filan. Kaygılandığınız konular var. Bunlar üzerinden konuşmak istiyorum. Hem de genel bir cevap olsun. Upwork'te biz işlere başvuruyoruz. Fiverr'da ise biz bir gig oluşturuyoruz. Yani bu gig nasıl bir şey? Bir yere CV bırakmak, bir yere portföyünüzü bırakmak gibi düşünebilirsiniz. Fiverr'da ben bir UGC'yim, markanız için içerikler üretebilirim şeklinde bir gig oluşturuyorsunuz. Basit bir paket, orta bir paket ve premium bir paket sunuyorsunuz insanlara. Markanın ihtiyacına göre o da uygun bir paketi sizinle konuşuyor ve paketi alıyor. Yani paket dediğim sizin portföyünüzde olan aslında bir video, 3 video, 5 video şeklinde bir paketlendirme. Fiverr bu şekilde. Fiverr'da eğitimde bahsettiğim en önemli şeylerden birisi SEO optimizasyonu, yani arama motoru optimizasyonu. Siz giginizi oluştururken doğru anahtar kelime, doğru tagleri kullanırsanız sizin ilanınız o şekilde üstlere çıkabilir. Ayrıyeten İngilizcesi olanlar için de gig'i oluştururken dil seçeneği mevcut. Orada Türkçe yerine İngilizceyi seçtiğinizde de zaten İngilizce işler de gelecek. Önünüzde dil engeli yoksa Fiverr'dan çok fazla iş alacaksınız. Benim Fiverr'da aldığım ilk iş Finlandiya'dan bir ajans ulaşmıştı ve Trendyol Milla ile çalışıyorlardı. Trendyol Milla için içinde 4 tane kanca olan bir video istediler ve ben o içinde 4 tane kanca var diye 400 dolar ödeme aldım. Hatta 420 dolar ödeme aldım. Sonra Binance TR için bir ajans ulaştı yine. Binance TR'ye 5 içerik ürettim. Video başı 120 dolar, yani 600 dolar. Gerçekten çok güzel rakamlar var. Sonrasında Lesi uygulaması için içerik ürettim. Bundan 200 dolar kazandım. Sonra mobil oyunlar için içerik ürettim. Fiverr'da bu şekilde. Upwork'te ise nasıl işler alıyoruz? Upwork'te daha çok fiziksel üründen ziyade dijital işlere başvuruyoruz. Yani bu ne demek? Mesela Amazon'da, Shopify'da satış yapan satıcılar için arka plan, ürün fotoğrafının arka planını kaldıran bir web site vardı. Bunun için bir UGC içeriği çektim. Zaten markalar size senaryo veriyor. O senaryo çerçevesinde içerik sunuyorsunuz. Bunun dışında online kirpik kursu satan bir kadın vardı. Buna içerik ürettim. Astrolojiyle, tarot tarzı şeylerle ilgilenen bir kadın vardı. Ona içerik ürettim. Sonra mesela en son aldığım iş, evet ben bir UGC'yim ama editi de bildiğim için, edit yapmayı da bildiğim için en son aldığım iş edit videosuydu. Mesela bana bir UGC videosu ilettiler. Bunu istedikleri şekilde editlememi söylediler. Ve ben sadece bu edite bir saat süre harcadım. 200 dolar. Yani sektör büyük, balık büyük, pasta büyük, ne derseniz deyin. Fakat demek istediğim şu ki eğitimin içeriği bunları anlatıyor aslında. Nasıl gig oluşturursun, Upwork'teki stratejiler neler? Evet, birçok UGC işi paylaşılıyor ama sen o işlere nasıl başvuracaksın? Şu an yapay zeka çağındayız, dijital dünyanın çağındayız. Yapay zekayı kullanarak nasıl işler alabilirsin? Mesela benden yine bir UGC videosu istediler. Ama ben o UGC videosunda kendim kullanmadım. Yapay zekaya içerik ürettirdim mesela. Bu da UGC kapsamına girmiyor mu? Bence giriyor. Yani bu şekilde çok fazla iş var.
En son aldığım 5000 dolarlık işi de çok sordunuz. Onda görüşme aşamasındayız. O uzun vadeli bir proje olduğu için fiyatı o kadar büyük bir fiyat. Ve şöyle bir YouTube projesi aslında bu. Yani uzun soluklu bir video. 30-45 saniyelik bir UGC videosu değil, o şekilde anlaşılmasın. Böyle yani eğitimi de şu an için uygun bir fiyata koyduğumu düşünüyorum. Ayrıyeten 150 TL'lik bir indirim kodu da var. Bu şekilde yararlanabilirsiniz. Telegram kanalında ise yine aynı şekilde bu tarz stratejileri paylaşıyorum ve başvurma potansiyelimiz olan işleri atıyorum. Kısa süre içerisinde zaten grupla ilgili, eğitim alanlarla ilgili çok güzel düşüncelerim var ve videolu bir şekilde de eğitimi gelecek. Tabii ki şu an eğitim alanlar bundan ücretsiz yararlanacak. Ayrıyeten de zaten Zoom görüşmeleri planlıyoruz, yapacağız. Yani çok güzel projelerim var aslında bu konuda. Çünkü ben mesela UGC ile tanışmadan önce Upwork'ta, Fiverr'da metin yazarlığı, e-kitap yazma, bu tarz işler alıyordum. Fakat bu işlere başvuru sayıları her zaman 50'den fazla oluyordu. Ama boost yaparak üstlere çıkıyordunuz. Yani bu da ekstra connect harcamak, ekstra para harcamak demek. Ama mesela UGC işlerine kendiniz de bakın. Bu benim söylememle olacak bir şey değil zaten. 5'in altında başvuru sayıları var. Maksimum 15-20 başvuru var. Yani o da nadir oluyor zaten. Genelde 5'in altında ya da 5-10 arası başvuru var. Başvurduğunuz işlerden geri dönüş alma ihtimalleriniz çok yüksek. Tabii ki doğru stratejilerle, doğru cover letter yani başvuru metni doğru şekilde yazılacak. Profilinizi gerçekten güzel bir şekilde optimize ettiniz mi? Portföyünüzü oraya doğru bir şekilde aktardınız mı? Bunların hepsi çok önemli faktörler ve eğitimde bunların tamamı var. Eğitimde zaten danışmanlık da var. O yüzden yararlanmanızı çok isterim. Yine buraya bir yere bırakırım eğitimi. Sizi seviyorum. Öptüm.